Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda ise e, neye başlıyoruz? Kapasitelerin kütüphanelerini oluşturmaya başlayacağız. Şimdi kullanacağımız kapasite bizim on iki sıfır altı e, kılıfındaki kapasiteler. Şurada da yazdığı üzere on iki sıfır altılık kapasiteler. Şimdi bunun datasheet'ini indirdim ben. Datasheet'inde şöyle bir kısım var. E, hangi e, kılıfı kullanıyorsanız onun ölçüleri, footprint ölçüleri ne olmalı diye burada yazıyor. Şimdi bizim kullanacağımız on iki sıfır altı, sıfır sekiz sıfır beş biraz daha küçük oluyor. altı yüz üç yine daha küçük, dört yüz iki yine daha küçük. E, lehimlemesi kolay olması açısından, e, on iki sıfır altılık, e, paketi seçtik. Bu en büyük paket, orta, nominal. Bu da daha küçük paket. Biz, e, nominal paketini kullanacağız. Yani şu ölçüleri, şuradaki ölçüleri baz alarak çizeceğiz. Şimdi, e, o zaman başlayalım. Şimdi daha önceden, e, oluşturduğum kütüphane, e, kullanmıştım kapasite rezistansı. Yani illaki her projede kapasite rezistans kullanıyorsunuz. Ben de daha önceden kullandığım projeden alıp onun üst-, üzerinden, e, buradaki datasheet'e göre oynama yapmayı yapacağız. Yani böylelikle her çeşit kütüphane oluşturmuş olacağız. E, şöyle, heh, şuradan da bahsetsem çok güzel olacak. Şimdi benim kütüphanelerim normalde bu şekilde düzenlidir. Ben projeye göre bu şekilde, e, kütüphane oluşturmam. E, atıyorum I C kütüphaneler, yani entegrelere şurada, e, bir kütüphane toplamıştık. Yine pasif elemanlar, yani direnç ve rezistansları yine bu başlık altında topladık. Header'lar, elektromechanical, e, şeyler, elektromechanical başlığı altında toplamıştım. Hemen tıklayamadık. Elektromechanical yani header'lar, konnektörler falan hepsini burada topladık. Daha sonra semiconductor, burada da işte diyotlar vesaire var, regülatörler, Schottky diyotlar falan. Onları da semiconductor nasıl okunuyor bilmiyorum ama okuyorum öyle. İşte onları da bu başlıkta topladık. Bu sonradan, e, projenin içine attığım bir kütüphaneydi. Bu önemsiz. Yani benim toplamda dört tane başlığım var. Kütüphane başlığı. Siz de bu şekilde sınıflandırırsanız çok daha güzel olacaktır. Böyle her proje için kütüphane oluşturmazsınız. Normalde ben, e, bu projeyi yapsam şimdiye, e, çoktan P C B bitirmiştim. Neden? Çünkü kütüphanelerim hazır. Her proje için kütüphane oluşturmayacağım. Direkt bunu projenin içine atacağım. Yani direkt böyle sürükleyip de koyabilirsiniz. Yani zor bir şey değil. E, projenin içine attığımız zaman Direkt projeden e, kütüphane, e, şematikte kütüphanelerimiz hazır olmuş olacak. Direkt e, çizime başlayacağız. Yani her proje için tekrar kütüphane oluşturmaya gerek yok. Evet, o zaman şuradan pasiften e, on iki sıfır altılık kapasiteyi alalım. C on iki sıfır altı. Şöyle C T R L A, C T R L C. Kendi kütüphanemize şuradan ekleyelim. C on iki sıfır altı diye yapıştıralım şöyle. Şimdi datasheet'e bakalım ne diyor bize. on iki sıfır altı ölçüleri ne olacak? Şimdi ne diyor? Y ve X, yani lehimlenecek alan Y ve X kaç olacakmış? bir on beşe bir seksen olsun. Biz kaç yapmışız? bir seksene bir yapmışız. Demek ki daha farklı bir kapasite kullanmışız. Kemet değil de atıyorum daha farklı bir modelin kapasitesini kullanmışsak onda ölçüler biraz daha farklı olabilir. Şu an biz Kemet'i kullanacağız. O yüzden bir seksene bir on beş yapalım. Buna bağlı kalalım. Evet. Şimdi kapasite hazır. Şimdi atıyorum on nanofarad, sıfır bir mikrofarad, işte yüz nanofarad, bin nanofarad. Yani nasıl kapasite kullanacaksak kullanalım. Kılıfımız bu olacak. Hepsine bunu atacağız. O yüzden tekrar e, kapasite için e, footprint oluşturmayacağım. Şimdi hemen bir tane oluşturalım. Şematik. Evet. sıfır nokta bir mikrofarad C on iki sıfır altı diyelim, bir tane oluşturalım. Kapasiteleri nasıl oluşturalım? P line diyelim. Ee, şöyle bir tane. Bunlar kutuplu olmayacak. O yüzden şöyle kutupsuz. Tab diyelim. Ee, pardon. Tab. Hı. Şöyle bir. Şöyle de iki. Ee, şunların isimlerini kapatabiliriz. İsimlerine gerek yok. Şuradan e, visible yapalım. Şunu da aynı şekilde. Ha. Tamamdır. Şimdi add footprint C on iki sıfır altıyı da yüklediğimiz zaman tamamdır. Şimdi sıfır bir mikrofarad'ı bu şekilde yükledik. Şunun e, C yapacağız kapasiteler için. Design naturuna da yine aynısını yazalım bir ikisini. Tamam. Bir tane kapasitemiz tamam. Atıyorum yüz nanofarad da kullanacaksak yine ekleyeceğiz. Kılıfını koyacağız. Şimdi tam olarak hangilerini kullanacağım aklımda değil. Hatta hemen bakabilir miyiz? Bir saniye bakalım. Ee, evet. Şimdi baktım arkadaşlar notlarımdan. yüz nanofarad yani sıfır bir mikrofarad, üç yüz otuz nanofarad, bir de on mikrofaradlık ekleyeceğiz. O zaman hemen ekleyelim onları da. Nedir? yüz nanofarad, üç yüz otuz nanofarad, Şöyle hemen ekleyelim. Şuradan direkt kopyalayalım. Sonra bir de ne ekleyeceğiz? on mikrofarad. Şöyle ekleyelim hemen. Sonra bunların footprintlerini hemen ekleyelim. Hepsine C on iki sıfır altı. Şimdi şuna bir de şunları yazalım. Tamam. Şunu da aynı şekilde yaptığımız zaman, footprintini de yüklediğimiz zaman kapasitelerle işimiz bitecek. Evet. Son olarak ekleyeceğimiz bir tane kapasite kalıyor. O da tantal. Bir tane de tantal kapasite kullanacağız. Ee, o da şurada. Ee, şunları kapatalım. Evet. Şöyle on iki sıfır altı on U F bir tane tantal kapasite. Datasheet'ini indirdim. Şöyle. Evet, ölçüleri bu şekilde. Bizim kullanacağımız A case, yani şuradaki ölçüleri baz alacağız. Nominal olanı baz alalım. Bir tane bunu oluşturalım hemen hızlıca. Hmm. Ne yapacağız? Projects. Kendi projemize geldik. P C B Library. Hatta bakalım tantal var mı? Yine onun ölçülerinden direkt gidebiliriz. Uğraşmadan şöyle pasif P C B Library on iki sıfır altı tantal. Tamam, şunu bir kopyalayalım bakalım. Şu da artı, yani birinci pinin, e, pozitif pinin hangisi olduğunu belirtmek için konulmuş bir şey. Şöyle S T M otuz iki proje P C B Library C on iki sıfır altı tantal yapıştıralım hemen. Hemen ölçülerimize bakalım. Ne diyor? Ee, L ve W kaçmış? bir seksene bir, e, bir yirmi üç. Burada kaçmış? Burada bayağı farklı. bir seksene bir nokta yirmi üç. ikiye bir buçuk yapmış mesela. ikiye bir buçuk, biz bir seksene bir yirmi üç. Yani şurası bir seksen, burası bir yirmi üç. Doğru mu yaptık ya? bir seksen, bir yirmi üç. Doğru değil mi? Evet. bir seksen, bir yirmi üç. Tamam. Şunu da aynı şekilde yapalım. <clears throat> bir yirmi üç. Tamam. Aradaki uzaklık ne kadarmış? Yani neresi? S uzaklığı sıfır nokta seksen iki. Bizde öyle mi?
Hmm, bakalım. Ee, şimdi ne yapalım? Evet, tekrar bakalım. bir seksen, bir yirmi üç. Evet, doğru yaptık bunları. Şimdi şey yapacaktık. Ee, şunu bir silelim. Aradaki mesafe kaç olmalı mesela? Ee, hemen bakıyoruz. S artı L şunun ortasından ortasına mesafeyi verir. Yani iki altmış iki. Şunu bir kopyalayalım. Tıklayalım. iki altmış iki. Paste special paste array iki altmış iki. Şöyle olmadı. Top layer'da yapacağız bunu. Evet. Edit paste special paste array iki altmış iki. Tıkladık, evet. Şimdi başka ne ölçüsü vermişti? V bir ve V iki dört doksan iki olsun demiş mesela. Reports measure distance veya C T R L M kısa yoluyla ölçüm alabiliyoruz. dört doksan iki olsun demiş. Bizimki biraz fazla. Ama sıkıntı yok. üç boyutlu görüntü oturuyorsa hiç problem olmayacaktır. Şöyle o üç boyutluyu da biraz daha ortalarsak güzel olacak. Şöyle. Hatta biraz daha sağa çekeceğiz. Şimdi daha ortalı sanki. Evet. Tamam. Şimdi başka ne yapacağız? Şunları biraz küçültebiliriz demiştik. Tamamdır. Tamam, bu yeterli. Yani çok da hassas bir şeye gerek yok aslında. C on iki sıfır altı tantalımız da tamam. Bu tantal da on nanofarad olacaktı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şimdi bunu da kaydedelim hemen. Şöyle C on iki sıfır altı içinde bir tane şematik kütüphanesinde oluşturduktan sonra tıklayamadık. İşlem bitecek. Ee, şöyle şunu kopyalayalım. Hmm, evet. on nanofarad, yok mikrofarad. Mikrofarad'ın tantalı lazım bize. on mikrofarad aynı isimden var. Tantal diyelim. Şöyle yapıştıralım. Şimdi bu kutuplu olduğu için şunu e, şey yapalım. P line. Şimdi space'e basınca açısını değiştiriyor. Ama istediğim açı yok. Neden yok? P line. Ha, grid'i biraz düşürelim. Ay, gene yüz yaptık.
Şöyle yeterli ya. Çok da şeye gerek yok. Oval olması gerekmiyor. Böyle yeterli. Şimdi biraz daha uzatabiliriz. Evet. Evet. Tamam. Ah, bir saniye hemen bir şey. Heh, tamam. Ama bunu böyle değil de çevirmesi lazım aslında. Ha tabii ya, bunu buradan yapmıyorduk. Bir saniye, pardon. Şunu silelim. Arc şuradan. Evet, şöyle bir tane çizelim. Şöyle uzatıp çekebiliyorsunuz. Şöyle bir tane çizelim. Evet. Space ile birlikte çevirdik. Tamamdır. Şöyle şunu biraz çekeyim. Şunu da biraz çekeyim. Yani aynı şuradan yapsam daha iyi olacak sanki. Bir de yüz yapalım. Şöyle şu an. Tamam. Şimdi bunun footprint'ini de hemen e, yükleyelim. Neydi? C on iki sıfır altı tantal. Şunu şöyle. Tamam. Evet, böylelikle kapasiteler de bitmiş oldu. Son olarak sadece direnç kütüphaneleri kaldı. Dirençleri de yaptıktan sonra e, şematik çizimine geçeceğiz.